Rüppell'in Atlas zu der Reise im nördlichen Afrika adlı eseri çarpıcı bir bilimsel literatürdür. Balıkların çizimleri her bir türün fiziksel özelliklerine, rengine ve davranışına ilişkin nüansları yakalayan inanılmaz derecede ayrıntılıdır. Balığın dağılımı, habitatı ve ekolojik önemi hakkında bilgi veren ekteki metin de aynı derecede etkileyicidir. Her balığın yüzgeçlerinin sayısı ve konumu, pullarının şekli ve boyutu, derinin rengi ve deseni gibi fiziksel özelliklerine göre tanımlanmış ve sınıflandırılmıştır. Ayrıca derinlik ve konum dahil olmak üzere balığın yaşam alanı, davranışları ve diyetleri hakkında da bilgi verir. Tabii ki balığın sosyal davranışları ve ekolojik rolleri hakkında da bilgiler var. Rüppell tarafından tanımlanan dikkate değer bir balık türü, kuyruğunda belirgin dikenler bulunan parlak renkli bir balık olan Kızıldeniz cerrah balığıdır. Rüppell cerrah balığının parlak mavi rengi ve uzun burnu dahil olmak üzere fiziksel özelliklerin ayrıntılı bir tanımını sağladı. Balıkların öncelikle alglerle beslendiğini ve Kızıldeniz'in ekolojik dengesinde önemli rol oynadığını da kaydetti. Rüppell'in Balık Ansiklopedisinde anlatılan bir diğer tür de çarpıcı görünümüyle tanınan zehirli